Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurdan hazırlamış olduğum balon gibi kabaran yumuşacık içli pişi tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık sütümüzü alalım. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekledikten sonra karıştıralım ve ununu ilave edelim. Toplamda 2,5 su bardağından biraz fazla olacak şekilde un kullandım. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüm 200 milim. Üzerine bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra ilk aşamada spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra spatulayı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. O yüzden aşağı yukarı miktar değişebilir. Hamurumu güzelce yoğurdum en az 3-4 dakika boyunca ve artık hemen bezelere ayırıp dinlenmeye bırakacağız. Mayasız bir hamur hazırladık ama daha kolay açılması için bezeye aldıktan sonra, yani bezelere böldükten sonra yarım saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, hamurumu toparladım. Şimdi tezgahın üzerine biraz un serptikten sonra bir rulo yapıyorum. Hamurumu ortadan ikiye keseceğim ve 10 parçaya böleceğim. Ben 10 tane yaptım. Eğer daha büyük yapmak isterseniz daha küçük parçalara da bölebilirsiniz. Bölmüş olduğum her bir parçayı da 5 parçaya bölüyorum. Hamurlarımızı eşit olacak şekilde beze yapalım ve un serpmiş olduğumuzu bir tepsinin içerisine alalım. Un serpmeyi unutmayın, aksi takdirde hamur yapışacaktır. Hamurlarımızın tamamını yuvarladıktan sonra üzerine bir bez kapatalım ve 25-30 dakika kadar hamurumuzu dinlendirelim. Dediğim gibi dinlenirse çok daha kolay bir şekilde açılacaktır. Yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirdiğim bezelerimi çok hafif un serperek açıyorum. Çok fazla da büyütmenize gerek yok. Küçük bir tatlı tabağı büyüklüğünde olması yeterli. Ben böyle bir el merdanesi kullanıyorum. Dilerseniz oklavayla veya merdaneyle yine aynı işlemi yapabilirsiniz.
Evet, hamurumuzu açtıktan sonra yarısına gelecek şekilde peynirli harcımdan koyuyorum. Ben iç harcı olarak lor peyniri ve kaşar peyniri rendesi kullandım. Sonrasında hamurumuzun üzerine doğru kapatıp kenarlarına parmak uçlarımıza mutlaka bastırıp keselim, yoksa pişerken açılacaktır. Evet, bu şekilde hepsini açmaya devam ediyorum. İç harç olarak dilerseniz farklı bir iç harç da kullanabilirsiniz veya içerisine maydanoz ekleyebilirsiniz. Lor peyniri ve kaşar peynirini karıştırınca çok güzel oluyor. Hamurlarımızı tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra yine aynı şekilde peynirli harcımızdan koyuyoruz ve diğer yarısını üzerine kapatıp parmak uçlarımızla mutlaka bastırıyoruz. Ve çok ucundan kesiyoruz. Bu şekilde hem şekli muntazam olacaktır hem de daha iyi bir şekilde yapışacaktır. Evet, son hamurumu da aynı şekilde açtıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Hamurlarımın hepsini hazırladım. Şimdi bir tepsiye alacağım ve kızgın yağda güzelce kızartacağız. Hafta sonu kahvaltıları için veya çocuklarınızın beslenmesi için bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve mayalı hamur gibi çok güzel yumuşacık oluyor ve çok güzel de kabarıyor. Evet, ocağıma yağımı aldım ve tamamen kızdırdım. İyice kızgın yağda olması gerekiyor çünkü. Sonrasında tavanızın büyüklüğüne göre 4'er veya 5'er tane olacak şekilde tavamıza yerleştirelim. Yağ koyar koymaz nasıl güzel kabardığını görüyorsunuz. Balon gibi oluyor ve içi kesinlikle çiğ kalmıyor, merak etmeyin. Sık sık çevirerek her tarafının nar gibi olmasını bekleyelim. Evet, bu şekilde diğer taraflarını çeviriyorum. İçi kesinlikle çiğ kalmıyor, merak etmeyin. Yüksek ateşte pişirdim bu arada. Kesinlikle kısık ateş veya orta ateşte değil. Yüksek ateşte çok güzel bir şekilde pişiyor. Evet, her yerinin eşit bir şekilde kızarması için dediğim gibi sık sık çevirelim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, kızaran içli pişilerimi artık servis tabağına alabilirim. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Kalan pişilerimi de aynı şekilde kızartmaya, pişirmeye devam edeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi balon gibi çok güzel kabardı. Şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. İki tarafı da güzelce kızardıktan sonra artık havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağıma alacağım ve hemen servis edeceğim. Evet, nefis pişilerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. İç dokusu da aynı şekilde. İçine bol kaşar peyniri ve lor peyniri koyduk. Kaşar eridiği zaman inanılmaz lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pişi tarifi, poğaça tarifi, börek tarifi ve kahvaltılık tarifler kanalımda mevcut. Kanalıma da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.